Bir de sıçradığın zaman o sağ tarafı baskın olarak kullanmaktan dolayı gene sağ tarafa doğru düşüyorsun. Bak burada ayaklarının basışına bak. Sıçradığın zaman zaten baskın olduğundan dolayı gidiyorsun yani biraz bu tarafa.
Aynen.
Yani o eforu yukarı doğru harcaman gerekirken dediğim gibi geriye doğru harcıyor oluyorsun. Onu toparlamak gerekiyor. Burada sağ dizine ve beline de çok fazla yük biniyor. Arka arkaya sıçramada. Şey hacim farklılığı buradan da belli oluyor. Omurgan sola ya doğru yatık olduğu için o bak gövden o tarafa doğru gidiyor. Omurga kemik yapısı bu tarafa doğru olduğundan dolayı o tarafa doğru gidiyor. Bir de şu iyi bir şey değil. Dizin içeri doğru bir hareketi yok. Şu baştayken dikkat edersen dizin içeri doğru gidiyor yere indiğin zaman. Bak şu içeri doğru gitmesi iyi bir şey değil.
Evet.